Merhaba arkadaşlar, Guardia Turca Çiftliği'nden bir programla daha beraberiz. Bu programımızın konusu kendi alanlarında en iyi koruma köpekleri. Şimdi genel olarak size bilgi veren insanlar var. Tabii bu köpek popülasyonlarıyla bir arada hiç yaşamamışlar. Gördükleri köpeği çekiyorlar video olarak. Sonra anlatıyorlar. Kendi de ticari kaygılarına göre en iyi 10 listesi, en 10 listesi falan yapıyorlar. Şimdi bu konuda bir açıklık getirelim. Ufkunuzu birazcık daha açalım dedik. Sonuçta ben yani 30 yılını Moloes büyük ırk koruma köpekleriyle geçirmiş. En az, en az 1000 köpekle haşır neşir olmuş bir adam olarak herhalde tecrübeleri en fazla insanlardan biriyimdir bu ülkede yaşayan. O yüzden size bunları bir anlatayım dedim. Şimdi arkadaşlar bakın, koruma köpeklerini bir alan koruma bir de birey koruma diye anlatıyorlar. Bu yanlış bir kere. Yani yanlış demeyeyim, bu eksik. Şimdi alan koruma köpeği ayrı bir şey. Birey koruma köpeği ayrı bir şey. Bakın bir de ayrı bir faktörümüz var bizim. Aile koruma köpeği. Şimdi birey tek başına bir insan. Bir kişiyi koruyan köpek aileyi koruyamayabilir. Aile için risk teşkil edebilir. O yüzden aile koruma köpeği ayrı bir şey. Bireysel koruma köpeği ayrı bir şey. Neden? Mesela atıyorum adam sanatçı, konsere gidiyor geliyor ya da özel güvenliğe ihtiyacı olan birisi, birey koruması gerekiyor. O köpek evin içinde yaşamıyor ya da aileyle beraber yaşamıyor. Sadece risk teşkil eden ortamlarda birey koruyacak. Şimdi bu köpek ırkları ayrı. Yani bunların içinde benzeşenler aynı ırk bir iki noktaya da gidebiliyor ama ben size 3 kademede anlatacağım bunu. Aile için en iyi 10 koruma köpeği, birey için en iyi 10 koruma köpeği, alan korumada en iyi 10 koruma köpeği olarak bunu 3 ayrı grupta inceleyeceğiz. Öncelikli olarak aileler bizim için önemli. Niye aileler bizim için önemli? Ailede çocuklarımız var, eşlerimiz var. Ne diyoruz biz aileyle ilgili? Bir ev içine köpek geldiği zaman yuva olur. Eğer o evde köpek yoksa şayet o ev betondan bir binadır. Yuva değildir diyoruz, değil mi? Çünkü o köpeğin eve girdikten sonra getireceği sevgi, paylaşım, yaşam tarzı size yuvanın ne demek olduğunu hissettirecektir. Köpekler bu yüzden çok önemlidir. Hayatımızda işte ilk giren canlı olarak köpekler insanın yanına, yani doğada ilk evcilleşen hayvan olarak on binlerce yıldır biliyorsunuz bizlerle beraber yaşıyorlar.
On binlerce yıldır bizlerle beraber yaşadıkları için biz köpeklerden bu hazzı alabiliyoruz. Ülkemizde de bu kültür yeni yeni gelişiyor. Bilgi eksikliği çok fazla. Yanlış bilgilendirme, bilgi kirliliği çok yüksek. Adam köpek eğitmeni eğitime gelen her köpeği alıyor yanına, sanki o ırkı tanıyormuş gibi anlatıyor. Tanımadığı, bilmediği ırkları anlatıyor. İnternetten bulabildiği bilgilerle anlatıyor. Zaten internette de bilgi kirliliği çok yüksek. O yüzden biz burada ne yapıyoruz? Bilimsel ve doğru bilgileri size aktarmaya çalışıyoruz. Neye göre aktarmaya çalışıyoruz? Yıllara dayalı yaşanmışlıklar, köpek popülasyonunun içindeki yaşadıklarımız, oradan çıkarımlarımız ve bunları bilimsel bilgileri araştırarak üstüne koyduğumuz, inşa ettiğimiz binayla beraber size anlatıyoruz. Şimdi başlayalım. En iyi 10 aile köpeği sıralaması. Birinci sıradan başlayalım. En iyiden başlayalım. Aşağıya doğru inelim. Şimdi en iyi aile köpeği, koruma köpeği bakın. En iyi aile koruma köpeği Presa Canario'dur arkadaşlar. Presa Canario bir aşktır. Muhteşem bir korumadır. Sessizliğiyle tanınır. Çocuklara ve kadınlara düşkünlüğüyle tanınır. Sahiplerine aşıktır. Presa Canario olan ailelerde aile içi şiddet yaşanmaz. Özellikle hanımlar, sizin için söylüyorum. Bir evde bir Presa Canario varsa hiçbir erkek eşini dövemez. Net. İzin vermez. Kesinlikle hiçbir ebeveyn, anne ve baba çocuğunu dövemez. Net. İzin vermez. Hiçbir kimse anne, baba ve çocuklarına zarar veremez. Presa Canario'yu öldürmediği sürece, ki Presa Canario'yu öldürmek de öyle bayağı kolay bir şey değildir. Zor bir şeydir yani. Presa Canario matematik zekasıyla tanınır. Duygusallığı ve his yapısıyla tanınır. Presa Canario'nun evinize sokmak istemediği bir insan olursa, siz onu dost da biliyorsanız, akraba da olsa bilin ki sizle ilgili art niyetlidir. Köpeğiniz sizi uyarıyordur. İşte Presa Canario bu kadar zeki bir köpektir. Her şeyin hesabını yapar. Çok akıllıdır. Para verip eğitime göndermeseniz bile evdeki sizin konuşmalarınızdan, sizin hareketlerinizden kendi eğitimini kendi kendine tamamlar. %100 güvenilir aile koruması dediğinizde birinci sıra Presa Canario'ya aittir. Ancak Presa Canario ile ilgili şöyle bir parantez açalım. Presa Canario'lar kesinlikle kayıtsız, seceresiz, soykütük belgesi olmadan tanınmamış, merdiven altı Ya da mahalle arası evde üretilen kimseden alınmamalıdır. Ruhsatlı köpek çiftliğinden kayıt altında bilgi birikimiyle ve geniş bir popülasyon içinde üretilen Presa Canario alınmalıdır. Neden? Akraba evliliği Presa Canario'larda arkadaşlar epilepsi hastalığını tetikler. Epilepsi hastalığı da size çok çektirir. Akraba evliliği Presa Canario'nun can düşmanıdır. Bu yüzden kesinlikle kardeş eşleşmesi, akraba eşleşmesi olmamalıdır. Ve Presa Canario üreticisi diye bildiğiniz insanları incelediğinizde en az 14 Presa Canario köpek üzerinden üretim yapıyor olmalıdır. Joey kodu dediğimiz kodlar, akrabalık oranları ancak 14 köpekle üretim yapıldığı takdirde geleceğe yönelik akrabalığın önü kesilmiş olur. 2 erkek 12 dişiyle. En az bu olması gerekir. En azını söylüyorum. Çok dikkatli olun. Geliyoruz ikinci sıradaki köpeğimize. İkinci sıradaki en iyi aile koruma köpekleri bence Bandog Mastif'tir arkadaşlar. Şimdi Bandog Mastifler de secereli, soykütük belgeli ve kayıtlı olmak zorundadır. Atasoylarını bilmek zorundasınız. Önüne gelen melez köpek eşleştirip Bandog Mastif diye satmaya çalışanlara kanmayın. Onlar Bandog Mastif falan değil. Çünkü o tür eşleştirmelerde köpekler atasoylarının genlerini alabilirler. Yanlış çaprazlamalar, yanlış eşleştirmeler çok iyi dediğiniz bir köpeği çok kötü hale getirmiş olabilir. Bunu bilemezsiniz. Şizofren hastalığı genetiktir biliyorsunuz. Şizofrenli bir köpeğin gen havuzuna atılmış olması, epilepsili bir köpeğin gen havuzuna atılmış olması, bunların bilinmeden yapılmış olması bile yavrulara yansıyabilecek şeylerdir. Bandog Mastif alacaksanız bu ülkede tek bir adresi vardır. Türk Mastif ve Bandog Derneği Secereli Bandog Mastif almanız gerekir. Bandog Mastifler çok sadık, çok güçlü, çok sevecen, aileye çok düşkün köpeklerdir. Presa Canario'dan bir tık daha iridirler, onu da söyleyeyim. Muhteşem köpeklerdir. Geliyoruz üçüncü sıraya. Üçüncü sıra aile koruma köpekleri. Gerek sadakat, aileye düşkünlük, anaçlık, sevecenlik olarak Cane Corso ırkıdır arkadaşlar. Cane Corso muhteşem bir köpektir, muhteşem bir güçtür. Aileye çok sadıktır. Kesinlikle Cane Corso'dan dolayı başınız ağrımaz. Özellikle biz engelli insanlarımızın, engelli çocuklarımızın olduğu ya da 4 yaşının altında çocuğu olan, yani sürekli kontrole ve desteğe muhtaç çocuğu olan ailelere Cane Corso dişi köpekleri onu öneriyoruz. Çünkü hem çok ciddi korumadırlar hem de çok anaçtırlar. Çocuklara düşkünlükleriyle tanınır.
Geliyoruz dördüncü sıra köpeğimize. Dördüncü sıradaki köpeğimiz Bull Mastiff arkadaşlar. Bull Mastiff ev içi, aile ortamına en uygun, en iyi korumacı, en sevecen, aileye en düşkün, çocuklara en düşkün Mastiff ırkıdır. Ve çok ciddi bir korumadır. Hayatınızın köpeğidir. Hep söylediğimiz bir şey var. Bakın Sylvester Stallone, Rocky filmlerinin, Rambo filmlerinin başrol oyuncusu biliyorsunuz. Hayatının köpeği Bull Mastiff'idir. Hayatı boyunca da Bull Mastiff'lerle devam etmiştir. Bunu takip eden köpeğimiz Dogue de Bordeaux. Fransız kökenli Fransız Mastiff olarak tanıdığımız köpektir. Fransız Mastiflerde gerek tüy yapıları, tüylerin o kadifemsi dokusu, temizlikleri, ev içine uyumdaki koruma köpekleri sırasında zirvedekilerden bir tanesidir ki 5. sıra köpeğimiz. Fransız Mastifiniz varsa kapı pencere açık, kilitsiz, rahat rahat uyuyabilirsiniz. Çünkü kimse sizi gelip rahatsız edemez, taciz edemez, soyamaz, evinize hırsız olarak giremez. Köpeğiniz tüy dökmez, eve uyumludur. İnanın bütün o evlerde beslenen küçük ırk köpeklerden çok daha rahat besleyebileceğiniz köpeklerdir. Bull Mastifler ve Fransız Mastifler. Devam ediyoruz. 6. sıra, burası çok önemli. Her ne kadar yasaklı ırklar kategorisine alınmış olsa da ki bu yasak yanlış, çıkarcı insanların devleti yanlış yönlendirmesi yüzünden alınmış bir yasaktır. Dogo Argentino. Dogo Argentino'nun olduğu evlerdeki kundaktaki bebekten yatalak dedemize, nenemize kadar en uçtaki herkes güven, koruma, sevgi ve şefkat altındadır. Dogo Arjantin kadar ailesine, sahiplerine düşkün bir köpek bulamazsınız arkadaşlar. Kundaktaki bebeği verin, ona dadılık yapar. Dogo Argentino'lar benim en sevdiğim köpekler listesinde mutlaka yer alır. Devam ediyorum. Birazcık daha çıtayı yükselterek gidiyoruz şimdi. İngiliz Mastifler. Muhteşem aile köpekleridir. Yani biraz cüsseleri büyüktür, dev gibidirler ama İngiliz Mastifler çok duygusaldır. İnanın diyelim ki ilkokula giden, ortaokula giden çocuklarınız var. Servisle gidip geliyorlar. O çocuklar her gün sabah servise kadar götürür, servisçiye teslim eder ve geliş saatlerinde de servis durağında onları bekler, alır eve kadar getirir. Kimse çocuklarınıza yaklaşamaz. Kimse evinize yaklaşamaz. Çok sevecendirler. Babacandırlar. Ailenin bütün bireylerine müthiş sadakatle yaklaşırlar.
Birazcık daha bütçeyi yükseltiyoruz. Şimdi çıtayı yükseltiyoruz dedik ya. Ailenizin gelir düzeyinin yüksekliğine göre, yani köpekle ilgili harcamanızın bir önemi yoksa en zirve koruma köpeği, aile koruma köpeği, muhteşem köpek. Yani 10.000 yıllık tarihiyle efsanedir zaten. 2000 yıl önce Roma'yı barbar saldırıları, Roma'daki kadınları ve çocukları barbarların tecavüzünden kurtaran köpektir. Napolitan Mastifler. Napolitan Mastif muhteşem, güçlü, dünyanın en güçlü köpeği olarak, en korumacı köpek olarak, biraz cüsselidir falan ama bayağı bir cüsselidir yani. Napolitan Mastifler zirvedeki nedir? Koruma köpekleridir. Aile koruma köpekleridir. Şimdi ailemizi koruyacağız ama bu köpekler çok büyük. Daha küçükleri yok mu? Ben küçük köpek istiyorum ama ailemi de korusun diyorsanız eğer, size iki tane de aile koruması küçük ırk söyleyeyim. Bunlardan bir tanesi muhteşem Bull Terrier'ler. Bull Terrier kadar sevecen, aileye düşkün, ailesine sadık, dışarıya karşı sert, sizi koruyabilecek köpek yoktur. Diğeri de ciddi, yani sevgi yumağı yaşayacağınız İngiliz buldoglardır. Bunlar da çok iyi koruma köpekleridir. Evi korurlar. Cüsseleri küçüktür İngiliz Bulldog ve Bull Terrier'in. Tabi bana göre küçük. Yani birçok insan için seyrederken ya işte benim evimde teacup var, sen neden bahsediyorsun? Onun 10 katı diyebilir ama şimdi arkadaşlar benim köpeklerim büyük köpekler yani. Benim küçük algım, küçük anlayışım İngiliz Bulldog küçük bir köpektir. Bull Terrier küçük bir köpek. Benim algım bu. Çünkü benim gördüğüm bütün köpekler, benim kendi köpeklerim. Burada 300'e yakın köpeğim var. Hepsi 40 kilonun üzerindeki köpekler. Sadece işte İngiliz Bulldog ve Bull Terrier'ler hariç tabii. Onlar birazcık daha küçük. Şimdi aile köpeklerini koyduk. Ancak şimdi ben koruma köpeği alacağım diye gittiğinizde yavruları seçerken kesinlikle ve kesinlikle bakın bu koruma köpeklerin içinde asabi, saldırgan, hırlayan, dominant karakter köpekleri almanıza gerek yok. Bunlardan da uzak durun. Bunlar yerine daha sevecen, daha uysal. Bakın bunlar da güdü ve gen olarak, genlerinden gelen güdüsel olarak ciddi koruma özelliği vardır. Merak etmeyin. Yani bir koruma koşulu gerektiği zaman, bir problem, bir sorun, bir risk oluştuğu zaman bu köpekler eğitimsiz olsalar dahi, bakın özel eğitim aldırmamış olsanız bile otomatik olarak korumaya geçeceklerdir. Çünkü kendi ailelerini kendi sürüleri olarak kabul ederler içinde yaşadıkları aileyi ve bu köpekler güdüsel olarak kendi sürülerini korurlar.
Aile koruma köpeklerimizin top 10 listesini size açıklamış oldum. Şimdi sıra bireysel koruma köpeklerine bakın. Birey. Aile ayrı bir şey, birey ayrı bir şey. Birey koruması dediğimiz ne olabilir? Adam popüler bir adamdır. Koruma ihtiyacı vardır. Hasmı vardır, düşmanı vardır. Korumaya ihtiyacı vardır. İş yerine gelir giderken riski vardır. Korumaya ihtiyacı vardır. İş yerinde korumaya ihtiyacı vardır. Sonuçta birey korunacaktır. Bireyi en iyi koruyacak köpekler. Şimdi bakın, aile koruma köpekleri saldırı ve koruma eğitimi almadan da genetik açıdan sizi koruyabilecek köpekleri saydım. Ancak bu bireysel koruma köpeklerinde bu işin olmazsa olmazı eğitimlerdir. Nedir bunlar? 1. İtaat eğitimi. 2. İleri itaat eğitimi, devamında koruma eğitiminin tamamlanması lazım ki bu birey koruma köpeklerinde iş vasfıyla ilgili, o köpeğin iş yetenekleriyle ilgili %100 verimliliği alabilin. Şimdi birey koruma köpeklerini anlatıyorum, bireysel. Yine listenin birinci sırasında başında ne var? Presa Canario var. İkinci sırada Bandog Mastiff var. Üçüncü sırada Bull Mastiff var. Dördüncü sırada Dogo Arjantin var. Beşinci sırada Pitbull var. Bakın dördüncü ve beşinci sıra yasaklanmış ırklar. Değil mi? Ama bu o köpeklerin vasıflarını yok etmiyor. Bakın birey korumasında Dogo Arjantin ve Pitbull muhteşem köpeklerdir. Devam ediyoruz arkadaşlar. 6. sıra Rottweiler. 7. sıra Alman Çoban, German Shepherd. 8. sıra Doberman. 9. sıra Belçika Malinois. 10. sıra tekrar Bull Terrier. Bu köpekler çok ciddi eğitim alabilecek, eğitime yatkın ve muhteşem birey koruması yapacak köpeklerdir. Şimdi buradan bekar arkadaşlara sesleniyorum. Köpek almayı düşünüyorsunuz, koruma köpeği almayı düşünüyorsunuz. Koruma köpeği alacaksanız, şimdi siz birey olarak koruma köpeklerine bakıyorsunuz ya. Tak ne yapıyoruz? Hemen aile köpek listesini açıyoruz. Aile koruma köpekleri listesini. Birey ve aile köpek listesinin ikisinde de iki tarafta da olan köpekler sizin için ideal köpeklerdir. Niye? Bekarken aldığınız koruma köpeği evlendikten sonra problem yaşamadan ailenizde koruyabilecek bir ırk olması gerekiyor. Ama kalkıp aileye uyumlu olmayan birey koruma köpeğini seçerseniz Rottweiler, Alman Çoban, Doberman, Belçika Malinois bunlara örnek. Bu köpekler ileride evlenip aile kurduğunuzda, çocuğunuz olduğunda size problem yaşatabilirler. Çünkü eşiniz ve çocuğunuz ondan sonra aileye gelen olacaktır. Onları kabul etmeyebilirler. Bu köpeklerin karakter özelliklerinde bunlar vardır. Şimdi geliyoruz arkadaşlar alan koruma köpeklerine.
Bak, her iş için köpek ırkları değişiyor. Aile korumasındaki köpek ırkları farklıydı. Birey korumasındaki köpeklerde listede farklılıklar oluştu. Doğru mu? Şimdi alan korumasına geçiyoruz. Alan koruması dediğimiz fabrikanıza koruma köpeği alacaksınız. Çiftliğiniz var, koruma köpeği alacaksınız. Araziniz var, koruma köpeği alacaksınız. Deponuz var, antreponuz var, işletmeniz var. Buralara köpek alacaksınız. Yani aile ve bireyle alakası yok. Bulunduğu alanı koruması gereken, hırsıza karşı, işte dışarıdan gelecek saldırılara karşı araziyi koruması gereken ya da alanı koruması gereken köpek ırkları var. Bunlara bakarsak şimdi hangileridir? 1. Yine Presa Canario. Bak, Presa Canario'yu 3 alanda da saydık. 2. Cane Corso. 3. Bandog Mastiff. 4. Rottweiler. 5. Alman Çoban. 6. Belçika Malinois. 7. Great Dane yani Danua. 8. Akita Inu. Akita Inu'lar. Özellikle Amerikan Akita'yı tavsiye ederim bu konuda. Ve 10. sıradaki köpek bizim yerli ırklarımızdan Akbaş Çoban köpeği. Akbaş Çoban köpeği müthiş bir alan korumasıdır arkadaşlar. Alan koruyucudur. Mesela şöyle düşünün. Kangallar da sürüye kurt murt yanaşamaz. Kangallar savaşırlar, direnirler. Ancak kangallar hırsızlara karşı falan çok etkili köpekler değildir. Akbaşlar bu konuda çok ciddi köpeklerdir. Alan koruması ve alanın içindekilerin koruması konusunda Akbaşları da tavsiye ederiz. Tekrar listeyi sayalım. 1 Presa Canario, 2 Cane Corso, 3 Bandog Mastiff, 4 Rottweiler, 5 Alman Çoban, 6 Belçika Malinois, 7 Doberman, 8 Danua dedik, 9 Akita dedik, 10 Akbaş dedik. Durumumuz bu. Yani bu bence başka birisi kendine çekebilir. Ben size bu ırkların hepsini beslemiş bir adam olarak yıllar içinde, hepsiyle uzunca bir dönem zaman geçirmiş olarak bu sıralamayı yaptım. Bu sıralama da böyle hani az bir köpek iki köpek üzerinden yapılmış sıralamalar değildir. Ciddi köpek popülasyonları üzerinden sıralama yaptım. Bu sıralamayı takip ederseniz hangi koruma lazım size? Aile için mi koruma lazım? Birey için mi koruma lazım? Alan için mi koruma lazım? Bu köpek ırklarının havuzundan bir köpek seçerseniz inanın muhteşem bir başarı yakalarsınız. Çok büyük memnuniyetiniz olur. O köpekler de mutlu olmuş olurlar. Guardia Turca'dan bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. 3 ayrı alandaki en zirve 10 koruma köpeğini size anlatmış olduk. Videolar devam edecek. Böyle bilgi paylaşımlarımızı yapacağız. Hoşça kalın.